Bu eğitimimizde de Siemens V20 ailesinin genel parametrelerini hızlı devreye almaya nasıl yapılıyor ve kontrol makrolarını görmeye çalışacağız arkadaşlar. SINAMICS V20 hız kontrol şu şekilde. Bunun ön paneli yakın planda ben bu şekilde gösterdim arkadaşlar. Burada bir durum, arıza vesaireyi gösteren led var. Şurada bir takım ikonlar var çalışmaya dair. Şurada start stop 1-0 düğmeleri var. Burada da M ve OK düğmeleri var. Yani ikisine birlikte basarsanız otomatik hand veya jog'a geçmenizi sağlıyor. Burada yukarı aşağıya girerken kullanacağınız arttır azalt tuşları var. Temel olarak kullanışlı bir operatör paneli var arkadaşlar. Yukarı aşağıya uzun süre basarsanız ya da tek tek bastığınızda parametreler tek tek, basılı tuttuğunuzda daha hızlı ilerliyor. Okunabilen parametreler var. Yazılabilen parametreler var. Normal parametreler P ile, değiştirilebilenler okunanlar da R ile gösteriliyor arkadaşlar. Parametre 10 hızlı devreye alma işlemini anlatıyor. Bunu diğer şekilde anlatacağız. İlerleyen bölümde anlatacağız. Şimdi genel çalışma yapısını görelim arkadaşlar. Şu şekilde. Hand, jog ve auto. El modu, jog modu ve auto moduna geçişi neyle yapıyoruz? Şu ve M ve OK tuşları ile birlikte basılı tutarak yapıyoruz. Ve her basılı tuttuğumuzda otomatik olarak değişiyor. Otomatik modda ikon gözükmüyor burada. El modunda bu şekilde gözüküyor. Jog modunda da flash eden şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şu işaret motorun ters yönlüğünü, motorun çalıştığını, alarm olduğunu ve hata olduğunu söylüyor. Şurada da durum ledi var. Bunun haricinde isterseniz şöyle el konumu ve jog konumu nedir onu tanımaya çalışalım. El konumu dediğimiz şey, hand modu dediğimiz şey, motora 1'e bastığımızda motor çalışır, 0'a bastığımızda motor durur. Mantık bu şekildedir. Jog modunda da 1'e basılı tuttuğumuz sürece motor çalışır, çektiğimiz zaman durur. Jog'la hand modunun farkı bu arkadaşlar. Şimdi genel menü yapısına bakalım SINAMICS V20'nin. İlk açılışta bize bir takım şeyler ister. Ondan sonra OK tuşuna bastığımız zaman Setup menüye gideriz. M'ye bastığımız zaman Display menüye, yine M'ye bastığımız zaman tekrar parametre menüye ve bunlar arası dönüş yapıyoruz. Setup menüde neleri giriyoruz arkadaşlar? Temel menümüz burası. Motor verilerini giriyoruz. Çalıştırma bağlantı makrolarını, uygulama makrolarını aslında ne diyelim? Connection makro, yani kontrol makro dediğimiz bağlantı makrolarını giriyoruz. Application uygulama makroları giriyoruz ve bir takım parametreleri giriyoruz.
Display menüde bizim motor üzerinde bazı verileri göstermemizi sağlıyor. İşte hertzini, frekansını, akımını vesaire, DC bara voltajını. Parametre menüsü de edit etmemiz gereken ekstra parametreler varsa onu edit etmemiz işe yarıyor arkadaşlar. Daha detaylı şöyle göstermeye çalıştım. Ayar menüsü yani setup menüsü şu şekilde. Motor bilgilerini gireceğiz ilk şeyde, açılışta. Daha sonra M tuşuna bastığımızda kontrol makrosu, hangi makroyu kullanacaksak bağlantı makrosunu, daha sonra hangi tip uygulama olduğunu gösterdiğimiz aplikasyon makrosu, daha sonra da diğer temel Siemens parametrelerini görüyoruz. Bunlar arasında geçiş M tuşuyla yapılıyor. Değiştirme yukarı aşağı tuşlarıyla, onay da OK tuşlarıyla yapılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim temel hızlı devreye alma nedir? Elimizde bir sürücü var. Bu sürücünün motoru tanımasını istiyoruz. Dolayısıyla bu işleme verilen ismin adı hızlı devreye alma. Öbür adıyla İngilizcesi Quick Commissioning'tir. Hızlı devreye alma diye geçiyoruz. Hızlı devreye almada neyi anlatacağız arkadaşlar? Bir takım temel parametreleri giriyoruz. Motoru sürücüye tanıtıyoruz burada. Bunlar mesela parametre 003, diğer parametrelere ulaşım düzeyi. Yani bazı parametreleri kısabilirsiniz, açabilirsiniz. Ne bileyim 50 tane parametreye erişmesini isteyebilirsiniz bazı insanların. Bazı insanların 1000 tane parametreye erişmesini isteyebilirsiniz. Bu erişim düzeyi demektir. Parametre 10 devreye alınıp alınmayacağının seçimi demektir. 1 ile başlıyorsanız hızlı devreye almayı başlatıyorsunuz demektir. Hızlı devreye almaya işlemi başladıysa parametre 100 frekans ve kilowatt seçimi yapılıyor. Yani dünyanın hangi bölgesinde çalıştığını söylüyorsunuz. Biz burada 0'ı seçeceğiz. Kilowatt ve 50 Hz bölgesinde, Avrupa bölgesinde çalışılıyor bu. Tabii fabrika ayarı bu şekildedir. 304 nolu parametre motor gerilimini gireceğiz buraya. 305'te motor akımını, 307'de motor gücünü, 8'de motorun kosfisini gireceğiz. 9'da varsa motor verimi, 310'da motor frekansı, 11'de motorun RPM devrini gireceğiz. 335'te varsa motorun soğutma tipini, yani kendi kendine mi soğutuyor yoksa harici bir fan koyarak mı soğutuyoruz bu motoru, onu söylüyoruz. 640 motor aşırı yüklenme faktörü, yani termik ayarı diyebilirsiniz buna. Parametre 700 ve 1000 benim için önemli arkadaşlar. 700 start stop'u nereden yapacağımın bilgisi. Yani start stop'u panel üzerinden mi yapacağım, klemens üzerinden mi yapacağım, yoksa haberleşme üzerinden mi yapacağım? Parametre 1000'de hız bilgisini ben nereden vereceğim arkadaşlar? 1 panel üzerinden, 2 analog girişten, 3 sabit hızlar kullanarak, 5 haberleşme üzerinden, 7 ikinci analog girişten gibi.
Devam edelim. Burada diğer parametreler var. Minimum ve maksimum frekansları 1080 ve 82'den giriyoruz arkadaşlar. Kalkış ve duruş rampalarını 1120 21'den giriyoruz. 1300 dediğimiz parametrede kontrol modu, yani nasıl bir kontrol modu kullanacağız burada? VF mi, vektör mü? SINAMICS V20, VF lineer ve VF parabolik üzerine odaklıdır. Genellikle biz ne diyoruz? Konveyör vesaire taşıma bantlarında VF lineer eğri, fan pompa uygulamalarında da parabolik eğri kullanıyoruz arkadaşlar. Parametre 3900 hızlı devreye almayı bitirme demektir. Parametre 1900 de motor ID demektir. Motor ID aktif. Yani bunu motor çalışmazken yapıyoruz devreye alma işlemini. 1900 aktif hale getirildiğinde, yani parametre 1902 yapıldığında ilk önce alarm 541 üretir. İlk startla motoru bilgilerini okumaya başlar. Bu durumda motor dönmez. Test birkaç dakika sürer. Eğer motor tarafında bir problem varsa cihaz hata verir. İsterseniz şu uygulama videosunda bu anlattıklarımızı bir özetleyelim. Şu şekilde çalıştıralım videomuzu. Normal Siemens kutusu, SINAMICS V20 kutusu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Bir kitapçığı çıkıyor. Çıkmasa da internetten şeylerini bulabilirsiniz. 3 tane aşağıda motor uçlarını bağlayacağımız UVW uçları var. Bunları uygun bir şekilde bağlıyoruz buraya arkadaşlar. UVW uçlarını. Üst tarafta da monofaza ise faz nötr bağlıyoruz arkadaşlar. Besleme ucu. Bir de toprak bağlıyoruz. L1'e faz, L2/N yazan yere de nötrü bağlıyoruz arkadaşlar. Ve enerjiyi verip motoru ilk sürücüyü enerjilendiriyoruz. Karşımıza bu şekilde geliyor sürücü. İlk çalıştırma. Burada bir takım parametre kitabını açıp az önce size bahsettiğim şekilde parametrelerini girebilirsiniz. Şuradan şöyle başlayalım. M tuşuna basıyoruz ya da basılı tutacağız 2 saniye. Parametre 100 geldi karşımıza. Parametre 100 neydi? Hatırlayın. Motorun kilowatt mı hertz'te mi çalışacağının bilgisi vardı burada arkadaşlar. Burada içerisine girmek için OK tuşuna basıyoruz. Parametre 100'ün değeri 0 olacak arkadaşlar. Kilowatt 50 Hz'de çalışıyor anlamında. Tekrar OK'ye basıyoruz. Işık yanıp sönüyor bu noktada. Devam ediyoruz. Parametre 304. Giriyoruz. Motorun çalışma frekansı, voltajı 230 voltta çalışıyor. Devam edeceğiz. Motorun voltajının seçimini yaptıktan sonra OK tuşuna basıp onaylıyoruz.
305'e geliyoruz. Burada motorun çektiği akım bilgisi 0.72. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle biraz hızlandırayım ben. 307'ye geliyoruz. Motorun kilovatı. Şu an burada sağda bağlı olan motorun kilovatı 0.12 kilowatt. Bunu yukarı aşağıyla arttırıp azaltabilirsiniz. Sizin kilovatınız neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. 308'e giriyoruz. Cos PC olması lazım. 0.75 değeri var. Şöyle biraz hızlandırıyorum. 310'a giriyorum. Motorun çalışma frekansı, yani etiketinde yazan frekans 50 Hz. OK'liyorum. 311 değerine giriyorum. 1350, yani motorun üzerinde yazan RPM değeri. Bunu da giriyorum. OK'liyorum. Parametre 1900'ü burada ne demiştik arkadaşlar? Motor aktif anlamında. Bunu 2'ye ayarlamamız gerekecek. Yukarı tuşla 2'ye ayarlıyoruz. Aktif yapıyoruz. OK diyoruz. Bekliyoruz ondan sonra. OK'ledik. 1902 yaptıktan sonra burada bir alarm ışığı çıkıyor. Biraz beklemek gerekiyor. Belli bir süre bekledikten sonra buradaki ışık sönecek arkadaşlar. Ve motor şu şekilde kullanıma hazır hale gelecek. A541 alarmı geliyor. Biraz bekliyoruz. Kapatıp açtıktan sonra. Burada normale dönecek belli bir süre sonra. Bu alarm kalktı. Evet, kalktıktan sonra artık sürücü temel olarak panelden çalışabilir. Bir tuşuna bastığınız zaman sürücü panelden çalışıyor. Motor dönmeye başlıyor. Durdur tuşuna bastığımız zaman da durdurabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Uygulama videosundan sonra ne demiştik? Hız kontrolün durumunu nasıl izleyebiliriz? M tuşlarına bastığımız zaman display menüye geliyoruz arkadaşlar. 2 saniyeden fazla basarsak display menüye giriyoruz. Burada da bu display'de ister hertz'i görebiliriz, motor frekansını, motor voltajını, akımını, DC bara voltajını görebiliriz. M'ye basıp setup menüye geçeriz. Şimdi bir takım önemli parametrelerinden bahsetmek istiyorum SINAMICS V20'nin. Burada bizim için ne demiştik? Parametre 3 Standart, gelişmiş, uzman ve bakım olmak üzere 4 seviye olarak erişim seviyesi ayarlıyor parametrelere. Yani bir takım parametreleri göremiyorsanız burada parametre 3'ün değeri kısılmış demektir. Oradan açmanız gerekiyor. Burada genellikle bir sürücü aldığınız zaman en önemli parametreler 1080-82 minimum maksimum motor frekansı, 1120-21 hızlanma yavaşlanma rampası, 1058-1060 jog frekansı, jog'da hangi hertzle döneceği, 1060 jog hızlanma rampası, 1001 sabit frekans, 1002 ikinci sabit frekans, 1003 üçüncü sabit frekans gibi. 2201'de PID set pointleri 2203'e kadar. Burada en önemli parametre ne demiştik? Parametre 700 ve 1000. 700 ile nereden start alacağı, 1000 de hızını nereden alacağı bilgisidir. 700'de 1 operatör panel, 2 terminal, 5 haberleşmeydi. Parametre 1000'de işte 1 panel, 2 analog set point, 3 sabit frekans, 5 haberleşme gibi devam ediyor. Şimdi SINAMICS V20'nin şöyle bir avantajı var. Connection makro veya kontrol makrosu dediğimiz şeyi kullanarak bazı bir takım tanımlı şeyleri kendiniz parametreye girmeden sürücü kendi otomatik olarak ayarlıyor. Yani parametre grubunu bir yerden seçme işlemi diyebilirsiniz. M tuşuna basıyoruz. Kontrol makrosu çıkıyor. Burada CN00, 01, 011 şeklinde bir takım makrolar var. Bu makroların üzerine gelip OK tuşuna basılı tuttuğunuzda makronun önünde çubuk işareti çıkması lazım. Eksi işareti ki o makronun seçildiğini bilelim. Kaç tane makro varmış? Kontrol makrosu hızlı devreye alma esnasında bir sefer için girilir. Sonradan yeni makrolar girilmelidir. Bakın burada ne var? CN00 fabrika ayarı. CN001 operatör paneli üzerinden, yani şuradaki tuşlarla kontrol demektir. CN002 şuradaki terminallerle, klemenslerle kontrol demektir. Yine CN003 şuradaki klemenslerden seçilen tuşlarla, seçilen klemenslerle sabit frekansla çalıştırma demektir. CN05 sabit analog giriş ile çalıştırma. 6 harici butonlar ile çalıştırma. 7 butonlar ve analog giriş ile çalıştırma. 8 PID, 9 PID, 10 haberleşme, 11 Modbus. USS Siemens'in kendi protokolüdür, Modbus genel protokoldür. Yani burada ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Bu klemenslere birer görev yüklemesi yapıyoruz. Kontrol makrolarıyla veya connection bağlantı makrolarıyla. İlk şeyimiz nedir? CN001 olan temel operatör paneli ile kontrol. Burada nedir? Start stop buradan yapılıyor.
Hızını arttırıp azaltması buradan yapılıyor. Bunu bir diğer derste görebilirsiniz. CN002 kontrol makrosu ne işe yarıyor arkadaşlar? İşte dijital input 1'e bir buton, 2'ye bir başka buton, 3'e bir başka buton bağlıyorsunuz. 4'e de diğer buton. Bu butonlar biri start stop, biri ters yön, biri hata reset, biri de jog ileri butonu. 0 voltla dijital inputların komunu bağlıyorsunuz. Şu analog girişe de 10 voltu direkt veriyorsunuz. Burayı sıfırdan veriyorsunuz. Analog girişe de bu potun orta ucunu bağlıyorsunuz. Dolayısıyla 0-10 voltu analog girişe vermiş oluyorsunuz. Şuradaki butonlarla da kontrol etmiş oluyorsunuz. Bu da en yaygın kullanılan şeylerden biri. Diğeri sabit frekans çalıştırma. Bu nedir? Start stop yine dijital input 1'de. Yavaş hız dijital input 2'de. Orta hız dijital input 3'e atanıyor. Yüksek hızda dijital input 4'e atanıyor. Bu hız bilgilerinde parametrik olarak nereye giriyorsunuz? 1001, 1002, 1003'e giriyorsunuz arkadaşlar. Parametre olarak girilmesi gereken yerler bunlar. Şimdi devam edelim. Sabit binary frekansla çalıştırma. Bu da bir yöntem. Sabit hız 1, 2 bit olarak çalıştırıyorsunuz. 16 farklı sabit hız, 2 üzeri 4, 16 sabit hız seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu CN005 makrosu da analog hız bilgisi buradan geliyor. Sabit frekansla çalıştırıyorsunuz. Diğer iki şeyin birleşimi gibi düşünebilirsiniz bunu. CN6 butonlarla hız arttırıp azaltmak için kullanılır. Bağlantısı bu şekildedir. Hız bilgisi buradan, daha doğrusu hız buradan arttırılıp azaltılır butonlar vasıtasıyla. CN7 yine aynı şekilde 6 ile 5'in karması şeklinde düşünebilirsiniz. CN8 PID ile ilgili aktüel değeri analog 2'ye giriyorsunuz. Set bilgisini analog input 1'den giriyorsunuz. Start stop yapıyorsunuz. Bu şekilde kontrol yapılıyor. 10-11 dediğimiz gibi USS ve Modbus kontrolleri şuradaki P artı N uçlarından haberleşmeyle kullanılıyor. Evet arkadaşlar, burada bir önemli husus da şu: parametre 10 değerini 30'a ayarlayıp parametre 970'i 1 yaptığınız anda SINAMICS hız kontrol fabrika ayarlarına döner, yani sıfırlanır. Fabrika ayarları nelerdir? Cihaz panel üzerinden kontrol edilir. Analog çıkış hız bilgisine atanmıştır. İki tane röle çıkışı vardı terminallerde. Sürücü devrede röle 1'e, sürücü arızada röle 2'ye karşılık gelmektedir. Hızlanma yavaşlama rampaları 10 saniyedir. VF eğrisi lineer, parametre 1300 değeri lineer ayarlanmıştır. Motor aşırı akım değerleri de 150'dir. 4 kutuplu, yani 1500 devre göre çalışma ayarına geçmiş demektir. Biz fabrika ayarına ne zaman dönüyoruz arkadaşlar? Çok gerekmedikçe dönmememiz gerekiyor. Çünkü 2000'e yakın parametre var bu sürücünün içerisinde. Bunlar da kimin nerede olduğunu bilemeyebilirsiniz. Size tavsiyem fabrika ayarlarına dönmeden önce tüm parametre değerlerini ya bir hafıza kartına kopyalayın veya tek tek elinizle bir not olarak alın. Ondan sonra fabrika ayarlarına geçin. Yoksa aksi takdirde geri dönülmez bir şeye sebep olabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.